Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz ROYALMAN kanalından. Herkese selamlar. Bugün 7. ligde kupa kasmaya çalışacağız. 7. lige yeni çıktım. Şöyle destemi göstereyim. Destem klasik Logbait destesi. Son dönemlerde, son sezonlarda bayağı popüler bir deste. Aslında bu klasik Logbait'in biraz daha evrimleşmiş hali gibi de duruyor. Şimdi özellikle şövalye evrimini alıp almama konusunda biraz kararsızım. Tank kartları fazla olan desteler çok fazla bu liglerde. Dolayısıyla Dart Goblin'i daha fazla işime yarıyor şu an. Ama ileride bence şövalye evrimini de kullanmak gerekebilir. Desteği yeni daha 14. seviyeye çıkarttım. Bakalım karşımıza kimler gelecek. Evet, ilk maçımızı bulduk. Sentenza diye biri geldi. Arkadaşlar aslında normalde bu ikinci maçım. İlk maçımda mikrofonu açmayı unutmuşum. Her zamanki gibi. Kanala 2 haftadır içerik atmıyorum. Bundan sonra daha aktif olmaya çalışacağım. Şöyle topu kuralım bakalım ortadan. Muhafızlar destesi gibi görünüyor. İnşallah muhafızlar değildir bu arada. Muhafızlara karşı zorlanıyorum. Şu kart da var ya, hiç sevmiyorum. Hadi bakalım şöyle. Prensesi kesmeye çalışıyor. Güzel, kes bakalım prensesi sen. Oğlum nereye gidiyorsun sen ya? Nereye gidiyorsun sen? Ne halt yiyorsun ya? Şöyle bir dene. Ah be. Kasırgası yoktur diye ummaktayım. Şöyle yapayım. Güzel prens. Bu desteği biliyorum bu arada. Bu deste şöyle ana kuleyi açtırıp hem de güzelce savunmamızı yaptık. Hançer düşesi kullanıyor. Bizim için sıkıntı. Tank kartını iyi kullanmak lazım. Şu o vurdurması izin verdi. Sen mükemmelsin oğlum. Şöyle yapsam. Şuradan da Dart Goblin'i atsam acaba nasıl olur? Güzel olur. Mükemmel olur. Hem onu kestik. Hem dartımız atağa gidecek. Şöyle iki tane vursa 1600 seviyesine düşürsek aslında savunmaya yatabilirim diyecektim. Ne geldi? Bu çete geldi. Şöyle aslında prensesle yoklayabilirim ama biraz da temkinli oynamak gerekiyor. Bu deste 2x'te biraz zayıf, savunması da çok güçlü değil. O yüzden zaten aslında Dart Goblin'in evrimini kullanıyorum. Güzel, 2 tane, 3 tane vurur musun? 3 vurursun sen, sen busun diyecektim ki bu nasıl bir deste? Keşke ona vurdurmasaydım önce. Ama yapacak bir şey yok. Bana Dart Goblin'in evrimi bu maçta mesela çok fazla gerekiyor. Güzel savunduk bence. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya ama işte bunu Savunamadık. Olsun, hata yaptık. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Şöyle bir iki tane de biz vuralım. Özel prensesin özelliği işte bu, kuleyi aldık gibi duruyor. Dart Goblin'i evrimi de şu anda işimize çok yarayacak. İnşallah ona bir şey. Lan nasıl bir şans bu ya? Ya adam var ya, sırf şansa attı biliyor musun? Sırf şans. İnanılmaz. Vallahi inanılmaz. Aldırma. Bırak. Alma. Alamadı. İyi oyundu dostum. Yani öyle basit değil. Önüne mega şövalye, arkasına prens at. Bir de madenciyi de yolla. Maç kazan. Öyle basit mi? Evet. Bakalım. Şu 10.000 Elit Joker karta çok ihtiyacım var. Kartlarımı 14 seviye yapabiliyorum. Hani az çok ama 15 seviye yapmak gerçekten çok zor. Yani buna bir çözüm bulsalar iyi olur aslında. Şöyle ikinci maçımıza da bir geçelim bakalım. Evet, Paul geldi. Süper Hot Fire. Süper ateş. Ateşli ateş mi la o? Sıcak ateş. Evet. Acayip desteler gelmeye devam ediyor 7. ligde. 6. ligde millet barzo desteler kullanıyor sürekli. Büyücüsünden mega şövalyesi, elit barbar. Zaten gelmese şaşardım bu arada. Oklar moklar bir şey olmasa şaşıyorum. Yani adamlar genelde oklar da yetmiyor mesela. Oklar artı tomruk falan kullananlar oluyor. Ya bu kadar mı anti vermek için can atıyorsun ya? Al işte. Gel bakalım. Şuna bak. Lan vurma ona lan. Vurmasana oğlum. Var ya bizim Dart Goblin'in satışı gördünüz mü? İt. Tam it ya. Güzel kart, seviyorum ama. Satıverdi bak. Boşu boşuna oraya yem ettik şövalyeyi de. Üf, şuna bir bak. Şöyle prensesle yapacak bir şey yok. İksir olarak biraz avantaja geçmem gerekiyor. Küçük küçük vursunlar. Ama bu kadar da küçük değil yani, sen de cılkını çıkar. Mesela normalde onu atmasa ben vurmasına izin verecektim. Ama mükemmel. Çok iyi. O da onu gördü. Ya bu metaya mı girdi bu kart ya? Ne oldu buna? Yanlış attık ya.
Yapacak bir şey yok. Hasar yiyeceğiz. Bakalım. Neyle savunacak? Güzel. Şövalyeyi öyle savundu. Yine bir şey yapmadı. Aslında 400 gerideyiz. Yani fena da değil yani. Ama 2x de 10'a dönüyor dediğim gibi. Bu deste 1x'te güçlü ama 2x'te pek güçlü değil. Ya biliyordum ya. Biliyordum. Muhafızlar destesi oynadığını biliyordum. Sen mükemmelsin ya. Bedava mı oğlum bu kartlar? Ha? Bedava mı aslanım? Ah. Hadi bakayım. İksir bolluğu mu var sende? Sende iksir var da bizde yok mu aslanım? Ama gördü. Kuleyi gördü ama. Kuleyi görme lan. Şu zımbırtı var ya. Tam bir şerefsiz. Adını da hatırlayamadım. Hadi oğlum. Hadi Dart. Hadi Dart. Hadi Dart. Dart hadi oğlum. İşte bu be. Maça bak maça. Adam ol adam adam. Paul ateş mateş bizi yıldırmaz oğlum. Al al. Al ağlama al. Evet, ödülü de alalım şöyle. 10.000. Şimdi 4 tane kartı maxlayabiliyorum. Bakalım bu deste biraz hoşuma gitti gibi. Bir maç daha atalım, öyle bırakayım. Dostlar bu arada ben genelde Logbait oynuyorum. Yani aslında normalde ilk, yani eski oyuncuyum. 7 yıldır falan oyun oynuyorum ama böyle 2 yıl 3 yıl bıraktığım dönemler oldu. 2 yıl bıraktım, 1 yıl bıraktım. Ara ara oynadım. Kasmaya yeni başladım da diyebilirim. 3-4 ay oldu. Önceden Mega Şövalye kullanıyordum. Aslında Mega Şövalye bu kupalar için daha iyi ama kartları bir türlü toplayamadım. Yani maxlayamadım bir deste. Ve sürekli olarak desteler değişiyor. En kullanışlısı genelde logbait'ler oluyor. Bakın gördüğünüz gibi yine geldi benim başımın belası. Mega Şövalye. Adam Mega Şövalye ile Şövalye'yi beraber kullanıyor. Oğlum hayatsız mısın lan sen? İşsiz yüzsüz. Bak. Bak. Yaptığına bak bir de bak var ya. Ayıp değil mi kardeş? Güzel. Kuleyi açar mı? Açmadı. Sen onu atıyorsun da biz atamıyor muyuz dostum? Aslında yemeyecektim hasar ama son anda vurdu it.
Destemiz hızlı. İyi dönüyor, 2-6. İksir bedeli var. Bakalım şöyle birazcık şu an iksir olarak gerideyiz bence. O yüzden temkinli olmakta yarar var. Ama 1x'teyken de saldırmamız gerekiyor. Şöyle prensesle bir iki tık atalım. Yani güçlü bir atak yapmasına engel olalım. Mesela büyücüyü çıkarttı. Tamam. Sen büyücüyü çıkarttın. Onun önüne bir şey atsaydı daha fazla mutlu olurdum bu arada. Şimdi Mega Şövalye'yi bekletiyor. Güzel. Güzel. Şunu attı. Bak ona vur. Güzel. Çok iyi. Lan şu şövalye. Oğlum sen nesin lan böyle? Lan it. Şöyle bir tane daha tıklatabilir miyiz? Bir tane daha tıklatalım. Ah be, önden atsaydım daha iyiydi ama. Olsun. Şöyle Goblin fıçısıyla ona rahat atak yapma fırsatı vermeyelim. Şimdi var ya, büyücü evrimiyle uğraş dur bakalım. Ya ben de şuradan çıkayım mı desem. İyi ki çıkmamışım. Heh, şöyle sen onu getirene. Oo, mükemmelsin dostum. Sen mükemmelsin. Ne kadar çalışacak var ya. Mecbur fıçının. Ah. Yapacak bir şey yok. Şöyle koruyabilir miyim? Çok iyi. Onu öldürebilirsek var. Benim derdim ne biliyor musunuz? Şu büyücü iti var ya. Ne çekiyorum bu büyücüden ya bu falan. Şimdi savunma zamanı yine. Adam oraya atma. Atma. Tamam. Şöyle şu iti gebertelim. Evet. Bu arada şövalye çok önemli bir kart ya. Şöyle. 1300'e kadar indirmiş. Ya ben de var ya savunma yapayım falan filan derdindeyim ama savunma mavunma da yapılmayacak yani, belli oldu. Çok iyi. Diğer taraftan böyle tık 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 işliyoruz biliyor musun? Farkında değil o zırtaboz. Şimdi farkına vardı. Şöyle vurma oraya it. Mega Şövalye'yi buna mı atar, arkaya mı atar? Hadi. Çok iyi. Yine onu gösterdi. Çok iyi. Tamam. Mükemmel. Hadi benim prensesim. Hadi benim kuzum. Şöyle savunalım. Neydi amacın, neydi yani senin şimdi? Ne hesaplıyorsun ki? Vurma. Ya vurma be. Ya nasıl vurdu ya?
Ya nasıl vurur ya? Ah be. Şuradan prenses. Şu arkadaki iti benim asıl hedefim, o iti öldürmek. İşte bu lan. İşte bu. Adam ol oğlum, adam.
Böyle aklını alırlar.
Bence güzel maçlar yaptık. Şöyle şurada bir tane de kutu varmış. Onu bir açalım. Bir şey vermeyecek. Bir yıldız verecek ama olsun. Güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz kanala da abone olursanız çok sevinirim.